Dostum selamlar. Geldik şimdi soru çözümlerine. Bence en önemli yerlerinin bir tanesi burası. Kolay bir soruyla başlayalım çok zorlamadan. Endokrin bezler tarafından salgılanan hormonlar aşağıdakilerin hangisiyle hedef dokuya taşınır? Hiç düşünmeye bile gerek yok. Hormonlar insanda kan yoluyla taşınır. Fix bilgidir. Kesin bileceğiz. Isınma türümüz bittiyse yavaş yavaş şöyle terleyici sorulara ufak ufak girelim. Adrenal bezlerden salgılanan hormonlardan hangileri kan glikoz düzeyini arttırıcı etki yapar? Bir kere adrenal bezler neydi? Böbrek üstü bezleriydi. Yani şöyle böbreği çiz diyoruz. Üzerine şöyle bir böbrek üstü bezi çiziyoruz. Şurası kabuk bölgesi, şurası öz bölgesi. Kabuk bölgesinden ne salgılanır? Kortizol. Başka aldosteron. Başka ses geliyor sanki eşeysel hormonlar. Östrojen, testosteron ve progesteron gibi. Öz bölgesinden kim salgılanırdı? Adrenalin ve nöradrenalin. Yani bunların diğer ismi neydi? Epinefrin, nörepinefrin. Aynı zamanda nörohormon olarak da salgılanıyordu sinaptik bölgede. Bunlardan kan şekerini arttıranın, bak bir kere kortizol kan şekerini arttırdığını söylemiştim. Aman ha dikkat edin demiştim. Hatta şöyle bir detay vermiştik. Yağlardan ve proteinlerden glikoz dönüşümünü sağlıyordu bu hormon. Böyle ekstra da bir özelliği var. Kan şekerini arttırır. Adrenalin, nöradrenalin arttırılır. Burada nöradrenalin yok, adrenalin var. Bir de glukagon arttırılır. Dikkat ediyoruz. İnsülin kan şekerini düşürücü etki yapar. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Yükseltmez, düşürür. Aldosteron ise sodyum ve klorun geri emilimi, buna bağlı olarak suyun geri emilimi ve potasyumun atımını sağlardı. Kan şekeriyle direkt bir etkisi yok. O zaman bize sağlar dediğine göre 1 ve 2 C şıkkı diyeceğiz. Üçüncü sorumuza geliyoruz. İnsanda salgılanan hormonlardan hangileri hipofiz bezinden kana salgılanır? Bakalım. Hipofiz bezinin bir ön lobu vardı, bir de arka lobu vardı. Ön lobdan STH, TSH, ACTH, MSH, FSH ve LH ve prolaktin LTH salgılanırken arka lobundan ADH yani antidiüretik hormon yani vazopressin, bir diğeri de oksitosin salgılanırdı. Arka lob hormonlarının üretim yeri hipotalamustu. Dikkat ediyoruz. ADH'tan salgılanır. Yani ADH hipofizden salgılanır, üretilir demediğine göre kabul edebilirim. Ama dikkat, üretilir deseydi bu hipotalamustu.
Oksitosin aynı şekilde arka lobundan salgılanır. ACTH yine aynı şekilde hipofizin bu sefer ön lobundan. Burada özellikle lob belirtmiş mi? Belirtmemiş. O zaman cevabımız E şıkkıdır diyeceğiz. Ve dikkat ederseniz dostlar, açıklayarak detaylı bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Mutlaka siz de soruları çözerken böyle yapın. Aşağıda verilen hormon çiftlerinden hangileri tiroid bezinden salgılanır? Tiroid bezinden iki hormonumuz vardı. Gelsin cevaplar. Bekliyorum. Bravo. Tiroksin, bir de kalsitonin. Fakat bunların etki mekanizmaları farklıydı. Tiroksinin salgılanması hipofizden gelen TSH ile alakalıydı. Kalsitonin salgılanması ise kandaki kalsiyum düzeyi ile alakalıydı. Fakat bize sadece isimleri sorulduğu için C şıkkı diyorum, yapıştırıyor ve geçiyorum. Beşinci soruma geldiğimde kan kalsiyum seviyesi azalan bir bireyde kanımızdaki kalsiyum seviyesi azalmış. Aşağıdaki metabolik aktivitelerin hangileri artış gözlenir? Bir kere kalsiyum seviyesi deyince iki hormonumuz var. Kalsitonin ve parathormon. Kalsitonin ne yapıyordu? Kandaki fazla glikozu kemiğe gönderiyordu. Parathormon ne yapıyordu? Parathormon ki hemen şurada tiroid bezinin arkasındaki paratiroid bezden salgılanıyordu. Parathormon kemikten birinci hamle olarak, burada 3 hamleden bahsetmiştik. Kemikten kana kalsiyum gönderiyordu. Yani şimdi senin kanında kalsiyum azaldı ya. Bunu arttırmak için bize ne lazım? Kemikten gelecek kalsiyum lazım. Paratiroid bezinden o zaman ne üretilecek? Parathormon üretilecek diyeceğiz. TSH bununla bir alakası yok çünkü tiroksini etkiler. Böbrek üstü bezleri kortizol salgılanması, kortizolun bu işle bir alakası yok. Uzun süreli strese cevap verirdi. Yine oksijenli solunum ile glikoz yıkılmasının ya da glikojenin bu olayla direkt bir alakası yok. Beslenme ile vücuduna fazla miktarda kalsiyum aldı. Aa, bu sefer az değil. Bu sefer ne var? Kanda kalsiyum miktarı arttı. Burada bireyin kanında aşağıdaki hormonların hangisinin miktarı kesinlikle artar? Tabii ki hocam kalsitonin. Neden? Çünkü kalsiyum miktarı arttığı için kandaki fazla kalsiyum kemiklere gidecek ya da yetmezse bu depo doldu. Ne olacak? Böbreklere diyecek ki emilimi azalt. İnce bağırsağa diyecek ki emilimi azalt. Bu üç hamle yolu da kandaki kalsiyumu düşürme yoluna gidecektir. B şıkkıdır. Yedinci soruma geldim. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan hormonların aşağıdaki olaylardan hangisi üzerine doğrudan bir etkisi yoktur? Biraz önce çizdim gösterdim. Şimdi sadece böbrek üstü bezini şöyle gösterelim. Ne vardı kabuk bölgesinden? Kortizol.
Başka aldosteron, bir de eşeysel bezler vardı. Eşeysel hormonlar. Eşey hormonları. Öz bölgesinden adrenalin, bir de nöradrenalin olacak. Şimdi kan basıncının denetlenmesi aldosteron. Aldosteron ne yapardı hocam? Sodyum ve klorun, dolayısıyla suyun geri emilimi, yani su gelirse ne olur? Kan basıncı, kandaki su miktarı arttığı için kan basıncı ayarlanabilir. Dolayısıyla bu olur. Kan glikoz düzeyinin düzenlenmesi. Bir önce bir soruda vardı. Kortizol ne yapar? Yağlardan glikoza dönüş yapar. Yani kan glikoz düzeyini arttırır. Böbreklerde mineral emilimi, yani sodyum ve klorun geri emilimi bu yapar. Ovaryumda yumurtanın gelişmesi, folikülün uyarılması FSH'tır. Böbrek üstü bezlerinin değil, hipofizden gelecek hormonla alakalıdır. Dikkat ediyoruz. Bağışıklık sisteminin baskılanması, umarım aranızda alerjik reaksiyon olan yoktur ama alerjik reaksiyonlu kişilerde özellikle kortizol tedavileri gerçekleşir ki uzun sürede bağışıklığı baskılayabilir. O yüzden kontrollü ve dikkatli kullanılır. Cevabımız bu nedenle D şıkkıdır. 8. soruya geldim. Buna göre hormonların farklı hücrelere etki etmesinin aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Hormonların etki mekanizması birbirinden farklılık gösterilmiş. Örneğin insülin hormonu vücutta çok çeşitli hücrelere etki ederken TSH yalnızca tiroid bezine etki eder. Ya dostum, biz demedik mi? Hormonların etki etmesi neye bağlıdır? Orada reseptör var mı yok mu? Yoksa buradan TSH salgılandı. Vücudumun her yerine gidiyor. Parmak uçlarıma da geliyor. Burada niye etki etmiyor? Çünkü TSH'ı tanıyacak reseptör yok. O zaman ben geliyorum buraya, diyorum ki ya dostum, reseptör olmazsa hormon salgılanamaz. Dolayısıyla bu farklılığı sağlayan şey reseptördür diyorum. Cevabımı yapıştırır. 9. soruma geçelim. Tiroid bezi ve bu bezden salgılanan hormonlarla ilgili der ve ben de hemen biri tiroksindir derim. Bir diğeri de kalsitonindir derim. Önce bilgimi yazdım. Hangileri doğruymuş? Tiroid bezi gırtlak üzerinde yer alır. Evet, gırtlağın şurada iki yanında yer alır. Doğru. Kalsitonin salgılanması TSH miktarına bağlıdır. Hayır. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarına bağlıdır. TSH'a bağlı olan tiroksindir. Aman ha dikkat. Metabolizmanın yavaşlanması durumunda tiroksin salgısı artar. Evet. Çünkü tiroksin ne yapardı? Metabolizmayı hızlandırıcı etki yapardı. Cevabım D derim. Düşünmez yapıştırır. 10. ve son soruma geçelim. Aşağıdaki hormonların hangisi insanda iki farklı endokrin bezden salgılanabilir?
Adrenalin sadece böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesinden, aldosteron öz bölgesinden, bu da kabuk bölgesinden. Östrojene geldiğimde bir duruyorum. Bir, eşeysel bezlerden salgılanır bu arkadaş. Bir de böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesinden salgılanıyor az miktarda. Bu yüzden erkeklerde östrojen, mesela kadınlarda da testosteron olabilir diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacak. Kortizol kabuk bölgesinden, glukagon da pankreastan salgılanırdı. Şimdi devamında biraz daha zor sorulara geçeceğiz. Bunların çözümü için bir dahaki videoya şöyle bir geçiş yaparken de abone olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.